Anne ne yaptın? Konuştun mu doktorla?
Konuştum. Her şeyi olduğu gibi anlattım. Vallahi normalde olsa yapamam dedi ama siz bana annelik ettiniz. Hani okuttunuz, iş buldunuz, sizi kıramam dedi.
E, iyilik yap, denize at dedikleri bu olsa gerek anne.
Sen Zülkar'la konuştun mu?
Mutfakta seni bekliyor. Sen şimdi git direkt yeri yıl. Ben seni bulursam inandırıcı olmaz anne.
Allah'ım sen yardımcımız ol, ne yapacağız?
Amin. Başaracağız.
Sende bir hal var. Çipil çipil terliyorsun.
Ya anneme üzülüyorum abla. Hiç bildiğin gibi değil ya.
Evet, ablamın da dersleri hiç bitmedi. Hayırlı sabahlar abla. Kahvaltı birazdan hazır olur.
Ha, sağ ol, sağ ol hayat.
Anne hayırdır inşallah.
Ay vallahi ne bileyim pek iyi hissetmiyorum öyle kendimi.
Sıkıntıdan bunlar hep abla.
Vallahi bilmiyorum ki hayat. Ay ay ay. Ay. Ay.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, bismillah. Ay, ay. Ay sıkışın.
Anne.
Ay. Ay.
Kalp krizi bu.
Abla koş. Abla herkese haber ver. Uyandır abla. Mustafa'yı, Nilay'ı kim varsa uyandır. Yürü abla, yürü kurban olayım yürü. Koş abla. Annem yemin ediyorum ben de inanıyordum.
Allah'ım delireceğim. Ay Nilay'ın aklına uyduk. Allah'ım sen yardım et. Gidelim hastaneye bari.
Hadi annem hadi kalk kalk. Yalnız fena oynadın ha.
Ay yürü yürü hadi Zülkar.
Nilay Hanım koşun.
Hayat abla ne oldu?
Abla, abla mutfakta kalp krizi geçirdi.
Ne?
Onu hastaneye.
Ne? Kadının kalbine indi yetişin.
Ne diyorsun abla sen? Fatih!
Doğa! Doğa!
Fatih! Ne oluyor? Ne oluyor? Annem kalp krizi geçirmiş. Ne?
Alo Zülkar. Annem nasıl, iyi mi? Tamam başından bir saniye bile ayrılma, hemen geliyoruz.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Ya nasıl olsun, babamı arayın çabuk. Neye sebep olduğunu görsün, hastaneye gelsin.
Ya of!
Saçmalamayın ya.
Sen Nursema'yı ara. ben babamı arayacağım.
Tamam, arayacağım, arayacağım.
Abla çocuklar sende.
Şey al.
Beni de haberdar
Telefonu al.
Nursema, bir sorun mu var? Biraz keyifsiz duruyorsun.
Yo iyiyim sağ olun.
Bir şey mi var ya?
Yok. Yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim Fatih.
Alo abla.
Ne oldu?
Panik yapma şimdi. Sakin ol. Ee, annem kalp krizi geçirmiş hastanede. Biz de şimdi gidiyoruz yanına. Zülkar da annemle birlikte.
Ne diyorsun Fatih ya? Tamam kapat geliyorum.
Nursema?
Ne oldu kızım?
Annem e, kalp krizi geçirmiş, hastaneye kaldırmış.
Biz de gelelim.
Nursema ben de geleyim seninle.
Sen gelme hayatım, ortalık zaten karışık.
Annesi seni görürse bir daha teklemesin diyor.
Yani ne alakası var?
Ne oldu da kalp krizi geçirdi acaba?
Zaten kızda bir haller vardı. Kesin o evde bir şey olmuştur.
Olmuş. Oldu yani olmuş. Dün gece kötü bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Ya bu azgın teke kızgın boğa Apo yok mu? Işıl'la fiki fikiymiş.
Ne?
Ha.
Yuh.
Ben sana ne dedim?
Vallahi dedin. Doğru.
E oğlum ne olmuş? Nasıl olmuş? Anlatsana, detay ver.
Ya otelde şey...
Telefonu versene.
Nursema bak emin misin? Geleyim seninle ben de.
Evet evet.
Yavrum gidince haber ver bize. Hadi acil şifalar. Ben biliyordum.
Açma. Hiç tadımız kaçmasın.
Mustafa bakmam lazım. Efendim?
Annem kalp krizi geçirmiş.
Ne?
Biz hastaneye gidiyoruz baba. Eğer hala umrundaysa tabii.
Ne diyorsun oğlum? Hemen geliyorum.
Ne oluyor?
Pembe Hanım kalp krizi geçirmiş.
Haber ver lütfen.
Hemen çıkıyorum hadi.
Allah kahretsin ya.
Ay Zülkar, vallahi korkuyorum anlaşılır diye.
Annem kurban oldum, sakin ol ya. Bak doktor da dedi. Sıkıntı yok. Bak birazdan gelirler, kapa gözlerini hadi.
Vallahi bir anlaşılırsa Abdullah Bey'i tamamen kaybederim.
Anne her şeyi kontrol altında, bir şey olmayacak. Yemin ederim bak senin bu paniğin bana kalp krizi geçirtecek, gerçek olacak yalanımız.
Nerede bunlar?
Anne.
Anne.
Oğlum, iyiyim iyiyim korkmayın.
Anneciğim çok korkuttun bizi.
Ay iyiyim iyiyim çocuklar, korkmayın.
Pembe Hanım çok geçmiş olsun.
Böyle hepiniz ayaklandınız geldiniz mi? Bir kalbim sıkıştı benim, geçti sonra.
Anne aklımız çıktı.
Vallahi annemin dediği gibi değil ha. Doktor dedi ki kalp krizi geçirdi, bir daha tekrarlanırsa fena şeyler olurmuş.
Zülkar, üzmesene çocukları.
Ya anneciğim sen bu durumda bile bizi mi düşünüyorsun Allah aşkına?
Allah dağ gibi kadın acıdan devrildi. Sebep olanların kalbi dursun inşallah.
Tövbe de. Benim kimseyle bir işim yok.
Niye tövbe edeyim anne? Sana yazık değil mi?
Babanızın haberi var mı?
Anneciğim bak şimdi sen bunları düşünme. Biz dışarıdayız, sen biraz dinlen tamam mı? Yorma güzel kalbini. Hadi biz çıkalım.
Hadi. Hadi git sen de.
Bakın kadın bu durumda bile babamı sayıklıyor.
Vallahi ben haber verdim. Gelirse gelir, gelmezse de hiçbir şey yapamam.
Ya bırak gelmesin Allah aşkına.
Zülkar sen ne oldu bir anlatsana hadi.
Ya kurban olduğum sabah mutfağa geldi. Rengini göreceksiniz yani kireç gibi. Sonra kolum uyuşuyor dedi. Hayat abla da işkillendi buna. Abim benim nereden aklıma gelecek kalp krizi geçireceği? Yani kalktım bir bardak su vereyim dedim. Güm diye yere yığıldı kurban oldu.
Kıyamam annem benim ya.
Yazık kadına ya.
Allah'tan başını bir yere çarpmadı.
Ah canım benim, Allah'ım korusun ya.
Babam eve dönmeden annem kendine gelemez. Kalp bu şakaya gelmez. Ben size değil.
Geliyor.
Hah, bakın annem için idare etmeniz lazım sakın ha, tamam?
Nasıl durumu? İyi mi?
Ya kadın senin yüzünden ölüyordu be. Hiç mi vicdanın yok senin?
Sırası değil Fatih.
Baba şimdi yüzüne bakıyorsak annem için. Gir bak içeride kadın perişan halde. Eğer birazcık olsun vicdanın varsa bu kadını üzmekten vazgeç artık.
Çocuklar ne olmuş öyle ya?
Yengem iyi mi şimdi?
Ee, sen nereden duydun Allah aşkına?
E, yengemi aradım açmayınca Nilay'ı aradım o söyledi.
Ay sağ ol kızım.
Kolay gelsin. Nasıl durumu?
Merhaba Abdullah Bey. Tansiyonu biraz yüksek ama kontrol altında. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sen neden geldin?
Pembe Hanım ben...
Ben hiçbir şey dinlemek istemiyorum Abdullah Bey. Zahmet etmişsin.
İnan ben de böyle olsun istemezdim.
Benim bugün kalbim duruyordu. Ölüyordum ben. Kaç yıllık karının, çocuklarının annesinin sebebi olacaktın Abdullah Bey. Ne için? Bir eksik etek için. Ben artık bununla mücadele edemem.
Pembe Hanım, Allah seni evlatlarına bağışlasın. Ben böyle olsun ister miydim hiç? Yorma kendini bana laf anlatmak için.
İlk duyduğumda aklımda bir tek soru vardı. Sürekli kendime neden, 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 neden diye sordum durdum. Neden bana bunu ikinci defa yaşattı?
Ben sana benim kalbimi bu kadar hoyratça kullanabileceğin ne yaptım Abdullah Bey? Neyi eksik yaptım ben? Güzel mi bulmadın beni? Sevmedin mi?
Öyle deme lütfen.
Artık özgürsün. Ben canımı sokakta bulmadım.
Yorma kendini, bunları daha sonra konuşuruz. Ben buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum.
İstesen de gidemezsin zaten. İstesen de gidemezsin.
Yengem seni iyi gördüm ya, Rabbime bin şükür olsun. Ben artık gideyim, kalabalık etmeyeyim.
Sağ ol Leman, ayağına sağlık kızım.
Geçmiş olsun.
Ben seni geçireyim Leman yenge. Anne. Babam kapının önüne tünemiş durumda. Bugün gitmez, ben size söyleyeyim.
Öyle zorla kimseyi istemem yanımda.
Ne diyor, özür mü diliyor?
Siz bunları düşünmeyin çocuklar. Babanıza sırtınızı dönmeyin. O ne yaptıysa bana yaptı. Saygısızlık etmeyin siz.
Hala bu halde bile onu mu düşünüyorsun anne Allah aşkına ya?
Anne savunup durma artık şu adamı ya.
Tamam, babanızla benim aramda.
Anneciğim, Allah seni bize bağışladı.
Çok şükür anne. Sana bir şey olsaydı yemin ederim yaşayamazdım.
Ay oğlum tövbe de ne olur, nasıl laf o?
Selamun kavlen Mustafa'm, sen niye öylesin?
Abi tamam bak güzel şeylerden konuşalım değil mi? Canımızı sıkmayalım, moral bozmayalım.
Tamam tamam, öyle ölüm ölüm lafı falan yok. Ant verdim bak ne olur.